No regret. Tonight I'ma make you take it. Go down low, wine down low. Shake your body and lose control.
Oh!
Ne bu ya?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz?
Elime kahve döküldü ya, yanmadım. Vallahi yanmadım. Zafer bizim.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan, acele. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüm...
I'm the bad guy. Duh.
Ah geceler, sensiz geceler.
Adın ne senin?
Devin.
Devin.
Gayret, hareket, çaba ya da kımıldanış. Senin?
Aslan. Böyle düz aslan.
Merhaba. Bir kuyruklu yıldız adıymış.
Benim adım Yaman. Öyle bir kuyruklu yıldız ismi falan değil. Salt Yaman.
Bizim karavanımız neden siyah? Karavan diye mi?
Yani kapatalım mı şimdi?
Yine telefonunuz çalıyor hocam.
Evet, kapatalım.
Hocam sürekli telefonunuz çalıyor.
Devamlı. Demin de mi çaldı?
Kim, kim arıyor hocam? Önemli mi?
Kim bu? Olmadık biri tarıyordu. Alo. Alo. Program yapıyorum. Bu da bir geri zekalı ya.
Evet abi, siz sağda duruyorsunuz. İsminiz neydi?
Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal. Yallaha mı? Evet. Hayır efendim. Mustafa Kemal, sen de yerinde
Mustafa Kemal, Mustafa. Çok unutulacak bir isim değil.
Refugees with open arms, but there's some mixed reaction from students just ahead. We're not live.
Japonya'ya gittin mi? Bir kere gitsem anlarım deme. Japonya'ya gittim mi?
Ben Japonlara çok iyi.
Evet hayır abi. Evet hayır.
Abi ben gerçekten...
Mehmet, Japonya'ya gittin mi?
Şefim Japon...
Hayır. Evet veya hayır. Japonya'ya gittim mi? Yani Tokyo, Kyoto, Kobe.
Ama bana şimdi cevap hakkı vermezseniz konuşamam.
Japonya'ya gittin mi?
Yarın akşam aynı saatte görüşmek üzere.
Neredesin? Neredesin lan? Orospu çocuğu!
Erkeklerin statüleri vardır, tamam mı? Kriterlerin olacak. Herkesi sevemezsin. Herkesi sevemezsin bak. Listende de beyaz futbol olacak. Beyaz futbol bilmeyen erkek transseksüeldir.
Lan.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu video beni gözümden bıçakladı şu anda.
Üzüldüm.
Ay ananı sikeyim.
Kötü oldum.
Bu videoyu çeken orospu çocuğu.
Kurtarmıştır belki abi.
Ördekler gitti, vent attı. Ananı sikeyim. Yardım etsene bir şey. Tepe attı ördekler.
Şimdi gençler mesela saçım dökülmesin diye elli türlü dalga dümen yapıyorlar ya. İşte şampuan şöyle, şampuan. Ya oğlum alın yeşil sabun. Adam elli lira veriyor amına koyayım şampuanı. Al yeşil sabun şak şak. Katır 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 katır. E, saçını tara işte buyur. Allah verdi mi veriyor. Vermediyse de sen istersen şampuanı götüre sok yine hikaye ya.
Aynen öyle. Ne olacak?
Evet, çak kanka.
Ay bugün hava çok güzel. Ay başım bir dönüyor benim.
Önce alfabeyi sen benden hızlı söyleyemezsin.
A, B, C, C, D, E, F, G, H, yumuşak
Alfabe.
Sen adam olmazsın. Bunca sene umutla bekledim ki adam olacaksın. Bugün iyice kanaat getirdim. Sen adam olmazsın.
Bir tane siyasi esprim var. Çok komik. Çok komik. Yani bu kadar komik olur. Etrafta korkuyorlar. Diyorlar ki Özgür siyasi espri yapma, başına bir şey gelir. Ben diyorum ki buna gider iki sene yatarım. Öyle komik. Savcı ederim. Komik değil mi lan? Doğru. İlk sene zaten içeride espriye gülerim ulan ne espri. Böyle alkışla falan volta atıyorum. İkinci sene derim ulan geçen sene ne güldük hani.
Dedi ki Özgür, avukat arkadaşım, bir tane A dört kağıdın esprini yaz, ben dedi bir okuyayım. Başına bir şey gelir gelmez. Verdim kağıdı, aldı okudu, hiç gülmedi. Dedi ki Özgür, bunu sahnede anlatırsan ananı sikerler seni. Şimdi ben bir Türk vatandaşı olarak soruyorum, hukukta böyle bir tabir mi var? Yani hani beş yıl, on yıl, müebbet ananı sikerler. Ötesine hani ağırlaştırılmış ananı sikerler. Af geliyor babanı sikerler. Yani Türkiye'de hukukun geldiği nokta bu mu? Ben her gösteriden önce annemden helallik almak zorunda mıyım?
Yani Rasim'in çok e, orijinal çıkışları olabiliyor. Hı hı. E, ama çok da yaratıcıdır yani, müthiş bir zeka ve müthiş bir entelektüel kapasite. Yani bunu hiç kimse kolay kolay e, şey yapamaz. Yani kimse inkar edemez, kimse de eline su dökemez bu anlamda.
Ben de yangınlar gördüm, böylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben de yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni. Ah, ben de yangınlar gördüm, böylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben de yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni.